İddia Rakip Bul Ligi'nin ulaşım sponsoru SunExpress ile goller ödülleniyor. Her ay Rakip Bul Facebook sayfasında seçilen en iyi golün sahibine gidiş dönüş SunExpress bileti hediye.
İddia Rakip Bul Ligi sponsorları İddia, Nivea Men, Sun Express ve Radyo Spor sunar.
Akşamın kapanış mücadelesinden galibiyetle ayrılan ekip Amfibi Harekat Takımı oldu. Yeni sezonda ilk galibiyetini aldı. Kaptan Murat'la birlikteyiz öncelikle. Evet Murat Hocam, neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Aynı söylediğiniz gibi biz ilk maçımız diyoruz. Geçen maça antrenman havasında baktık. Ee, biraz ara vermiştik. Geçen sene biliyorsunuz e, kendi konferansımızın finalinde kaybettik Gümüş Kupayı. Gerçekten çok üzüldük. Biraz da vakit geçti. Bekledik. Şimdi kendimizi toparladık. Yine başlıyoruz. Bu sene kimseye şans vermiyoruz artık. Geçen sene gibi bir şanssızlık yaşamayacağımıza eminim. Bu sene her türlü bizim olacak. Yeni transferlerimizle birlikte. Maça gelince maç da iyi geçti. Rakip de güzeldi, centilmendi. Gollerle galibiyeti aldık, rahat bir galibiyet. Ve yeni transferimiz Sado. Sado'ya bırakıyoruz mikrofonu.
Evet, tebrik ediyoruz tekrardan. Evet.
Amfibi hareket engellenemez.
Evet Sadullah, neler düşünüyorsun?
Güzel bir maçtı. Ee, arkadaşlar yardımcı oldular. Hafif bir sakatlığım vardı. Maçta da bunun etkisini gördüm. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız. Galibiyeti de buradan kızıma armağan ediyorum. İrem Naz, seni seviyorum babacığım.
Evet, tebrik ediyoruz biz de. Bundan sonraki maçta başarılar. İyi akşamlar.
Teşekkür.